Beşinci ünite elektrostatik ünitesi. İçerisinde elektriksel kuvvet, elektrik alan, devamında elektriksel potansiyel enerji, elektriksel potansiyel ve manyetizma var. Manyetizmanın arkasından hemen manyetik indüksiyon meselesi geliyor. Şimdi biz bu birleşik üniteyi iki parçaya ayırdık. Yani 5. üniteyi sadece elektrostatik yaptık. Sonraki ünitede manyetizma ile alakalı. Burada yeni şeyler öğreneceksiniz. Daha önce 9'da ve 10'da gördüğünüz elektrostatik kavramları tabii ki yine kullanılacak. Fakat o içeriği genişleteceğiz. Elektrik ve manyetizma derslerinde benim gözlemlediğim bir parça öğrenciler zorlanıyorlar. Şimdi bu zorlanma işini nasıl ortadan kaldırabiliriz? Bir, tabii ki öncelikle okullarınızda öğretmenlerinizi dikkatlice dinleyin. Bunun üzerine VAF'ın fasiküllerinde ve soru bankalarında konu anlatım videoları var. Yani bir kısmını ben yaptım onların. İçeriğini biliyorum o yüzden. Onları bir dinleyin. Arkasından da soru çözmeye başlayın. Dediğim gibi öğrencilerin çoğunlukla bir miktar zorlandığı bir alan ama hani çalışmadan, uğraşmadan da bu işleri halletmeniz mümkün değil. Biraz emek sarf etmeniz gerekiyor. İnşallah bir sorun çıkmaz.